Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynuyoruz benim kardeşimle. Evet arkadaşlar, bugün bir oyun oynuyoruz. Bu arada e, benim adım Zeynep. Kardeşimin adı da Zehra. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bir kutu seçeceğiz. Birkaç kutu seçeceğiz. Ve o kutu ve o kutulardan ne çıkarsa onu yiyeceğiz. Bazıları içinde iyi bir şey var, bazıları içinde kötü bir şey var. Ne çıkarsa arkadaşlar, o zaman hemen başlayalım. Ben ilk önce şu kutuyu almak istiyorum. Oo arkadaşlar, bana çok güzel bir şey çıktı. Ben de o zaman şu kutuyu alayım. Arkadaşlar bana acı sos çıktı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk kötüyle başladık. Evet arkadaşlar, içtim ve yandım anam. Neyse arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ben şunu başladım. Arkadaşlar bana pizza geldi. Ben de şunlardan açacağım. Arkadaşlar bana da bu kadar pizza geldi. İkimize de pizza geldi. Ne? Arkadaşlar. Ona sadece pişmiş hamur geldi. Ya. Ben hamur mu yiyeceğim şimdi? Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar. İyiyim biraz daha. Ee. Ben bunlardan alacağım. Arkadaşlar. Limon nedir? Limon. Arkadaşlar limon nedir ya? Arkadaşlar ben de o sıra açtım ama bana böyle bir oha kahve.
Jackie. Sen limonunu ye. İyiyle başladı, kötüyle gidiyor arkadaşlar. Midem bulanıyor. Arkadaşlar devam ediyorum. Yes, bana bugün bu kadar güzel bir şey geldi. Bana bu kadar güzel bir şey geldi. <laughs> Ya sana hep güzel bir şey geliyor ama bu kadar bana da güzel bir şey geldi. Yani ikimiz de sevdik. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu çok iyi bir şu güzelmiş. Bunu ben açtım arkadaşlar ve böyle bir şey çıktı. İlk defa deneyeceğim. Hiç denemedim. Bunları da açacağım. <gasps> Arkadaşlar bana çikolatalı süt geldi. Yaşasın. Şey, iyi ki de bana gelmedi çünkü ben çikolatalı süt sevmiyorum. Hmm, güzel. Sevdim. Evet arkadaşlar biz beğendik kısmımıza. Bunları buraya koyuyorum ve devam ediyoruz arkadaşlarım. Arkadaşlar yerler çöp oldu ama bir şey olmaz, biz bunları toplarız. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Ben bundan alacağım. Ben de bundan alacağım. <gasps> Ay arkadaşlar bana çok güzel bir şey çıktı. Bana da arkadaşlar şey çıktı ama aynısı çıkmadı. Bunun farklısı çıktı. Açıyorum şu an. Bakalım tadı nasılmış. Ee, ben hiç beğenmedim bunu. Ee, ee, hiç beğenmedim. Ee. Arkadaşlar bana en azından kruvasan çıktı. Bildiğim bir tat ve çok seviyorum. Ee, ya iyi çıksaydı bari. <laughs> Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Az kalıyor. Ben bunu alacağım. Ben de bunu alacağım. Arkadaşlar bana çok güzel bir şey çıktı. Arkadaşlar bana yine kruvasan. Ay kruvasan mıydı arkadaşlar bunun adı bilmiyorum ama. Yine bildiğim bir tat çıktı ve güzel. Güzel. İyi bir tat çıktı. İkimiz de sevdik. Bunu aldım. Arkadaşlar güzelmiş. Arkadaşlar bana cips çıktı. Bana da bir şey çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ikimiz de sevdik. Devam ediyoruz. Bana çilekli süt çıktı. Bana da bu çıktı. Ay beğendik ikimiz de. Ben burada tadını almadım daha. Hmm. Bayıldım. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Ben bunu. Ben de bunu. Ay arkadaşlar. Bana ketçap, bana da limon çıktı.
Bizim hala midemiz bulanıyor ama neyse. Devam ediyorum ben şu an paniklemeye başladım. Arkadaşlar bana sushi gibi bir şey çıktı. Yiyorum. Bunu ilk defa yiyeceğim. Hmm, çok güzel. Bakalım bana ne çıktı. Oo arkadaşlar bakar mısınız içine? Köfteli ekmek. Çok güzel. Bana da çok güzel. Devam ediyorum böyle. Alıyorum. Ben de alıyorum bunu. Arkadaşlar bana niye acı sos çıkıyor? <laughs> Harika bir şey çıktı bana. E, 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 e. İğrenç, iğrenç. Ben su içeceğim, ben su içeceğim, ben su içeceğim. Sular nerede? Sular nerede? Sular, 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 sular arkadaşlar. Su içeyim, su, su, su. Oh be, kendime geldim bir an. Arkadaşlar ya. Aa, bana ananas çıktı. Bana ne çıkıyor? Ben bunu aldım. Bana balık çıktı. Alıyorum. Alıyorum. Bir dakika yiyorum. Kafama. The best. Oh, wow. Çok güzel. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Aa, arkadaşlar limonata da en sevdiğim. Arkadaşlar benim de en sevdiğim. Güzel bir şeyler çıkıyor. Mutluyuz, mutluyuz, mutluyuz. The best. Evet arkadaşlar şimdi bunu buraya kenara koyuyorum. Ve hop hop. Alıyorum. Oo, bana hamburger çıktı. Bana da çıktı. Çok güzeller. Arkadaşlar gözlerim kamaştı. Arkadaşlar. Ya, av, av, av. Harika bir şey çıktı arkadaşlar bize. Mükemmel. Hemen alıyorum. Ben de alıyorum. Açıyorum. Arkadaşlar bana noodle çıktı. Sen ne çıktı? Ben de kruvasan. Ay işte öyle bir şeyler çıktı arkadaşlar. Sev, ikimiz de sevdik şimdi arkadaşlar. Ben bunu alıyorum. Sen ne alıyorsun? Ben de bunu alıyorum. Çıktım. Arkadaşlar bana çekirdek çıktı. Ya arkadaşlar ben bunu mu yiyeceğim şimdi? Allah'tan süt ama biberonla yemek acayip kötüydü.
Neyse sana sana çekirdek çıktı ya. Hmm. Olsun, sana çiz çıkmış o da. Aynen. Ben bunu alıyorum. Ben ben mavi. En, evet arkadaşlar bana oo arkadaşlar bana bu çıktı. Seviyorum. Ben de sucuk. Ben de sucuk çıktı. Arkadaşlar sevdik ve son değilmiş arkadaşlar. Şu var. Arkadaşlar bir tane. Aa! Bir tane kalmamış arkadaşlar. Neyse arkadaşlar açalım biz. Arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bu yenilebilir para. Evet. Bana da ekmek çıktı arkadaşlar. Nasıl tadı acaba? Arkadaşlar bu yenilebilir para gerçek değildir. Arkadaşlar efsane bir şey. Mükemmel. Ben bunu alıyorum. Ben de bunu alıyorum. Arkadaşlar ya hani bunlar şey ya. Hani şey olur ya. Hani çiğ köftenin şeyi vardır. Bir tane siyah bir şey. Ondan arkadaşlar bu. Ee, arkadaşlar çok kötü bir şey çıktı. Sana ne çıktı? Göremeyeceğim. Bana şöyle gör bir dakika ya. Bana eee arkadaşlar. Hani şey ana açtık. Neyse arkadaşlar. Hani şey olur ya bu. Hani atlar falan yer. Benden bu çıktı. Ee, gidiyoruz. Arkadaşlar ikimize de kötü bir şey çıktı. Ama bir tanesi açıldı. Ben bunu alıyorum. Ya. Neyse sana çıktı. Arkadaşlar bana sushi çıktı sana zaten yumurta. Evet. Evet arkadaşlar bir videodan sonuna geldik. Bir videodan sonuna geldik. Aşırı bir videoydu. Arkadaşlar gözleri nereye kaldı? Aa, bir dakika ya, video sonuna geldik. Biz bunları yerken abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Harika bir videoydu.